Merhaba arkadaşlar, yeni bir VS günüyle birlikteyiz. Bugün hep birlikte değişik VS'ler yapacağız. İlk baştaki VS'miz, evet geliyorlar bakın. Evet, VS'ler trafik kafa VS televizyon kafa.
Selamünaleyküm.
Evet, şimdi köşelerine geçecekler. Herkes yerlerine. Evet, tekrar köşelerine geçtiler. Şimdi başlayacaklar.
Selam.
Aras da geldi. Aras da merak ediyor VS'yi.
Ben şey yapacağım ben.
Ve şimdi başlıyor. Şimdi VS'ler başladı. Oha, birbirlerine girdiler. Şu anda oha, trafik kafa televizyon kafayı vuruyor. Televizyon kafa da trafik kafayı antenlerin arasına aldı. Ve trafik kafayı antenleriyle eziyor. Anten kafayı ezdi. Aha, o antenini aldı. Bakar mısınız? Antenini aldı ve attı. Kazanan televizyon kafa. Bir dakika babacığım. Evet, kazanan televizyon kafa. Evet, televizyon kafa seviniyor şu anda. Evet, şampiyon televizyon kafa. Ama bir dakika. Bir dakika, trafik kafa geliyor. Bir dakika, trafik kafa geri geliyor. Trafik kafa geri geliyor. Bir dakika babacığım, dur, çekil onu. Trafik kafa geri geliyor ve o araba attı onun üstüne. Gördünüz mü? Aa, kazandı mı bakayım. Aa, gördünüz mü, araba attı. Şimdi evet, trafik kafa çok sinirlendi. Evet, şimdi televizyon kafa çok sinirlendi. Geri geldi. Bir arabada televizyon kafa attı. Televizyon kafa uçan tekme atıyor. Uçan tekme atıyor ve vurdu ve kazanan televizyon kafa. Şimdi sıra kimde bakalım. Evet, yeni bir VS geliyor. Kim geliyor? Önce gelsinler. Hani kim geliyor? Görmedik ki kim geldiğini. Evet, ekranlara gelsinler böyle. O ev kafa vs televizyon kafa. Evet, ev kafa vs televizyon kafanın kapışması başlıyor. Evet, evet, ev kafaya saldırıyor televizyon kafa vs ev kafa. Oha! Oha! Oo! Oha, ne oluyor? Ama orada değil, burada kapışsınlar, göremiyoruz. Evet, televizyon kafa vs ev kafa devam ediyor şu anda. İnanılmaz bir kapışma var. Evet. Kim yeniyor bakayım? Oha, ne yapıyor? Of! Oha! Duvara yapıştırdı ev kafa. Ev kafa çok sinirlendi. Şimdi televizyon kafa geri kalktı arkadaşlar. Arkadaşlar, televizyon kafa Kaptan Amerika'nın baksanıza kalkanını almış, bir şey olmuyor. Aa, kalkan düştü. Hayır. Kalkan düştü. Kalkanı ev kafa aldı ve kalkan atıyor ona. Oo! Kazanan ev kafa. Evet. Oha. Of, yapıştırdı. Evet, kazanan ev kafa. Şimdi sıra yeni bir kapışma geliyor arkadaşlar. Evet, kapışanlar gelsin önce. Godzilla vs ev kafa. Evet, Godzilla vs ev kafa. Godzilla ne yapıyor? Oha! Of! Godzilla ne yaptın? Of! Oha! Godzilla geri geldi ve ezdi.
Godzilla ev kafayı yendi. Şimdi Godzilla'nın karşısına kim çıkıyor bakalım. Evet, Godzilla vs Bok kafa. Evet, Bok kafanın ellerine bakın ne kadar uzun. Oha. Oha, Godzilla'ya bakın. Bok kafayı hiç umursamadı. Boklu olmasına hiç umursamadı arkadaşlar. Ve ne yapıyor?
Yendi.
Hani nerede yendi? Hani bakayım.
Yendi.
Geri geldi. Geri geldi.
Öldü. Öldü.
Aha, öldürdü mü?
Evet.
Aa, öldürmüş arkadaşlar. Şimdi yeni kapışmamız. Godzilla vs King Kong. Evet, en büyük kapışma. Uf. Of of of. Godzilla'ya bakın. Aa, Godzilla. Aa, King Kong'a bak. King Kong yeniyor. Aha. Uf. Uf. Oha oha. Oha, inanılmaz bir kapışma oldu. Kim yenecek hiç bilmiyorum. Of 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 of. Aha. Ve kazanan. Oo! Gördünüz mü ne yaptı? Oyuncak kutusunun içine attı onu ve kazandı. Oha! Sen çok güçlüsün. Şu kollara bak. Oo, Işık Kafa vs Kong. Evet, başladı. Aha. Of of. Oha. E Kong, sen Godzilla'yı yenmiştin. Ne oldu sana? Kong yerlerde şu anda. Aha. Kong Oha! Kong ışık kafanın ışığına bastırdı. Oha, ışık kafa kalktı yerden. Işık kafa zıplayıp zıplayıp Kong'a vuruyor. Aha. Hayır! Aha, Kong tutundu. Bakın tutundu oraya. Aha! Aha! Kazanan ışık kafa. Evet. Şimdi ışık kafa vs kim bakalım. Bakalım ışık kafa vs kim? Işık kafa vs ateş kafa. Evet. Aha. Başladılar. Ateş kafa ateş ama kolay kolay bir şey olmaz. Işık kafanın dikkat etmesi lazım. Oha. Aa, ateş kafa yaktı ışık kafayı.
Lambasını yaktı.
Hayır, yandı, lambası yandı ve öldü. Bakın diğer ölenlerin yanına geçti. Çok çabuk kazandı. Evet. Şimdi kim geliyor? Aha, klozet kafa. Tuvalet kafa vs ateş kafa. Aa, klozet kafayı yakmaya çalışıyor ama klozet kafanın kafasında su var. Söndü ateş. Aha. Klozet kafa yendi. Şimdi en son kapışma geliyor. Bakalım kimle kim kapışacak. Evet, şimdi beklenen kapışma. En sevdiğiniz karakterler geliyor.
Tamam hadi. Tamam.
Daha doğrusu herkesin en sevdiği karakter geliyor. Gelsinler. Bakalım. Evet. Oha. Siren kafa vs klozet kafa. Kim yenecek? Oo! Tek attı. Tek attı bu. Ve kazandı. Bakar mısınız? Şunun ellerinin esnekliğine bakın. Gösterir misin Aras? Elleri ve ayakları nasıl açılıyor? Bir göster. Bakın arkadaşlar. Bakın oha. Oha. Şuna bakın. Kazandı. Ve kazanan siren kafa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.